E, tedbirler almalı bayram öncesinde yola çıkmadan önce?
Ziya Bey, öncelikle çok teşekkür ederim. Önleyici bir faaliyet. Sizi dinleyen herkesin çok dikkat etmesi gereken konular bunlar.
Evet.
Ee, Ulaştırma Bakanımız konuşuyor, İçişleri Bakanımız konuşuyor, tüm yetkililer konuşuyor, tüm tedbirler alınıyor. Bu tedbirlerin hepsi vatandaşta öfke olarak yansımasın, devletin gözü cebimizde demesin. Tamamen insanlar tatlı tatlı bayramlarına gitsinler, sevdiklerine kavuşsunlar, güzel bir bayram geçirsinler.
Evet.
Sonra da sağlıklı ve güvenli bir şekilde evlerine dönsün diye bu yetmiş bine yakın kolluk kuvvet, e, fiziksel olarak drone, helikopterle, bir önceki yayında da konuşmuştuk sizlerle biliyorsunuz bayramda.
Hı hı. Evet, evet.
Gizli, e, sivil vatandaş olarak otobüslerde yer alan polislerle tamamen sürücüleri kontrol edecekler.
Hı hı.
O da ölümlü yaralanmalı kazalar olmasın diye. Maddi kaza, hasarlı kazalarda biz en azından canımız sıkılabilir ama maalesef geçtiğimiz bayramda bunca tedbire rağmen sadece dört nokta altı oranında ölümlü yaralanmalı kaza azaldı.
Evet, evet.
O yüzden kazaların artmasını önlemek için olağanüstü derecede trafik cezaları ve yaptırımlar arttırıldı.
Mutlaka. Kesinlikle. Şimdi e, gerek kendi araçlarıyla gerek e, otobüslerle şehirler arası yolda giderken gerek otobanda gerek E beşte fark etmiyor. E, dikkat edilmesi gereken önemli kurallar var. Araç bakımları gibi. Bununla beraber kendi aracınızda zaten emniyet kemerinizi takmanız mutlaka gereken bir nokta ama yolcu otobüslerindeki emniyet kemeri mecburi mi? Bunu da bir hatırlatmak ister misiniz?
Yolcu otobüslerinde emniyet kemeri taktırmanın bildirimi sürücü olarak aslında zorunlu. Sürücüler bu bilgileri vermesi gerekiyor.
Hı hı.
Geçtiğimiz bayramda bir örnek vereyim. Eskişehir'de, bu hatta vatandaşlar izleyebilirler araştırıp internet üzerinden.
Hı hı.
Eskişehir'de bir hanımefendi trafik polisi bir otobüste ikazda bulunuyor can güvenlikleri için emniyet kemeri takmaları gerektiğine dair. Herkes emniyet kemerini takıyor ve otobüs maalesef daha sonra bir kazaya maruz kalıyor ve hiç kimse hayatını kaybetmiyor otobüste.
Bütün mesele bu zaten.
Bu birebir canlı bir örnektir. Yani Eskişehir'den kalkan bir otobüste trafik polisimiz giriyor, bir hanımefendi trafik polisimiz ikazda bulunuyor ve herkes takıyor.
Hı hı.
Takmasaydı otobüs içinde savrulmalar olabilirdi, camdan çıkmalar olabilirdi. Bunu bütün sürücülerin, otobüs sürücülerin vatandaşları ikaz etmesi, hatta bunu da kontrol etmeleri gerekiyor. Çünkü emniyet, e, kemeri hayat kurtarıyor. Bir de siz dediniz ki E beşte T E M'de nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Kesinlikle. Hı hı.
Biz TÜİK verilerine bakıyoruz. Ölçülebilir değerler çok önemli. Biz maalesef bilinenin aksine şehir içinde en çok kaza yapıyoruz.
Mutlaka.
Biz bilinenin aksine en çok gündüz saatlerinde kaza yapıyoruz ve bilinenin aksine biz en çok şehir içinde ya yaralanıp ya da hayatımızı kaybediyoruz. O yüzden ben uzun yola çıkayım, T E M'e çıkınca emniyet kemerimi takarım değil. Artık herkesin Otoparkta hareket etmeden önce bakın aracın içinde hemen takması gerekiyor.
Kesinlikle. Marşa basmadan önce direkt. Kesinlikle.
Zaten artık cezalar, yaptırımlar o kadar arttı ki insanlar mecbur kalacaklar.
Hı hı.
Ev, araba satmamak için ehliyetleri cebinde kalsın diye, çok yüksek meblağlar ödemesin diye ve hatta da daha ileri boyutu sık sık, sık tekrarlanan cezalarda hapis yolu da açıldığı için artık sürücüler çok dikkat edecek ve biz artık sürücülerden şikayet etmeyi bırakacağız.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Sürücüler artık ehliyetini kaybettikleri için şikayette bulunacaklar. En azından biraz trafik rahatlamış olacak.
Gibi.
Onlardan biraz azalmış olacak.
İnşallah ki zaten maalesef iletişimimiz bozulduğu için her şeyi saldırı ve tartışma boyutuna taşıdığımızdan dolayı trafikte o ceza benim en çok dikkatimi çeken cezalardan bir tanesi. Saldırı amacıyla aracından inenlere yüz seksen bin liraya kadar bir ceza noktası da söz konusu yeni düzenleme içerisinde İnşallah bir an evvel hayata geçer diyelim. Bir diğer önemli konu gerek otobüslerde gerek araçlarda yola çıkmadan önce bakımın mutlaka yapılması gerektiği, değil mi efendim?
Evet. Şimdi Ziya Bey, teknik bakım çok önemli ama benim uzmanlık alanım sürücü kusurları ve kaza analizlerinde sürücünün kusurlarına bakıyorum.
Hı hı.
Ve ülkemizin bir gerçeği var. yüzde doksanın üzerine çıktı bu geçtiğimiz yıl, iki bin yirmi dört yılında.
Hı hı.
E, aracınızda bir problem olsun olmasın sürücü kaynaklı kazalar. Yani sürücü aracında bir problem varsa onu zaten fark edip kontrol edebilecek şekilde araç kullanması lazım.
Değil mi?
Tabii ki teknik bakım çok önemli ama bir araç kaza yaptığında önce acaba freni mi tutmadı, araçta bir mekanik bir problem mi vardı? Hayır, biz o kazayı bir inceliyoruz. Aslında sürücü çok geç reaksiyon vermiş.
Hı hı.
Frene çarptıktan sonra bir kişiye veya araca ondan sonra basmış. O yüzden duramamış. Yani teknik bakım çok önemli. Aracın lastik bakımlarını da hatta lastikçiye değil sürücülerin kendi yapması gerekiyor.
Kesinlikle.
Bar basınçları artık yeni nesil araçlarda değil, bütün araçlarda kapılarında yazıyor. Ee, araç doluyken, e, ne, ne şekilde bar basıncı.
Kesinlikle. Gösterge tablosunda bile lastik inikse bile gösteren bir işaret mutlaka oluyor yeni nesil araçlarda ki buna da kale almalarında büyük fayda var, özellikle yola çıkacaklar için. Bir diğer önemli konu, süreyi doğru kullanmak adına size soracağım.
Tamam. Buyurun.
Yol hipnozu kazalarda ne kadar etkili?
Ziya Bey, artık yaz aylarına giriyoruz ya, bu uzun yolda değil, şehir içinde de artık önümüze çıkabilecek bir konu.
Hı hı.
Biz üç yazdır bunu konuşuyorduk zaten. Maalesef bu kışta özellikle gişe kazalarında sizlerle de haber yaptık.
Hı hı.
Yol hipnozuna yakalanmak nedir? Bunu çok basit bir şekilde anlatayım. Eğer rutin bir yolda gidiyorsanız, trafik sıkışıklığı varsa ya da yol rutinse, siz rutin bir müzik dinliyorsanız, yanınızdaki yolcular da uyuyorsa birden beyniniz uyku moduna geçiyor.
Hı hı.
Siz otomatik olarak aracı kullanıyorsunuz, ileride hangi gişeye uğrayacağınızı biliyorsunuz. Yani uzun vadeli hedefleriniz var ama olağanüstü bir e, olay olduğunda refleksleriniz çok yavaş olduğunuz için, neredeyse uyku modunda olduğunuz için, daha doğrusu beyniniz o sırada direksiyonu tutan yol, yolda olan sürücüde olmadığı için siz bir anda olağanüstü bir durumda tepki veremiyorsunuz.
Hı hı.
Biz buna yol hipnozu diyoruz. Yol hipnozuna yakalanmamak için her gün araç kullanan insanlar bile uzun yol tecrübesi yoksa diyoruz ki onlara yola çıkmadan önce kendinizi bir hazırlayın.
Hı hı.
Tabii ki sizin dediğiniz gibi mekanik bakım çok önemli. Lastiklerine bakacak, yağına suyuna bakacak, aracın camlarının temiz olmasını sağlayacak. Fakat önce kendisini hazırlayacak. Yol kaç kilometre, nerede mola verebilir, aracına su alacak, kahve alacak, çay alacak, kolonya alacak, kuru gıda alacak ve mümkünse biz diyoruz ki bol bol su için, kahve tüketin. Sürücüler diyor ki ben bir basıyorum diyor köyüme kadar diyor yedi sekiz saat durmadan gidiyorum diyor.
Çok yanlış.
Hayır, bunu yapmayacak ve maalesef acı bir istatistik var Ziya Bey elimizde. Vatandaşlarımız, sürücüler varacakları yere en yakın yerde büyük kaza yaşıyor. Diyor ki annem yemeğe bekliyor, mola vermeyeyim.
Maalesef. İşte bütün e, acele giden, maalesef o sözleri söylemek istemiyorum ama yani en doğru tedbirli gitmek, en doğru yavaş gitmek, belki en hızlı gitmek eşittir en hızlı gitmek denilebilir. Çünkü bu noktada baktığımızda şimdi yeni nesil araçlardan bahsettik. Trafik güvenliğine geleceğim. E, araçlarda çok fazla multimedya var. Yani sürücünün de dikkatini dağıtacak noktada tamam tedbirler belli noktalarda konulmuş üretimde ama multimedyası, işte eğlencesi, aracın içerisindeki yolcu sayısı sürücünün çok anlamda kendisini kontrol edebilecek uyanıklıkta ve o basirette olması gerekiyor.
Evet.
Bunlarla ilgili neler söyleyebilirsiniz? Hem sürücü hem yolcu hem de diğer araçlar noktasında trafik güvenliği ile ilgili neler yapılmalı?
Ziya Bey, biz buna doğrudan bir başlık altında alıyoruz. Buna dikkatsiz sürücü diyoruz. Çünkü uyaran fazla.
Peki.
Telefon gelmiş olabiliyor, mesaj yaz, mesaj gelmiş olabiliyor, yanındaki bir şey sormuş olabiliyor.
Hı hı.
O sırada müzikle ilgileniyor. Multimedyada inanın uzun yolda film izleyenler duyuyoruz biz.
Eyvah eyvah.
Yani o yüzden kişinin yaptığı işin en önemli işin o sırada araç kullanmak olduğunu bilmesi gerekiyor. Yani bu insanı öldürebilen, yaralayabilen bir araç. Kişi önce kendi canını koruyacak, sonra aracın içindekileri, bir de karşıya zarar vermeden güvenli bir şekilde gitmesi gerekiyor. O yüzden kişilere bol diyoruz ki bol bol su kahve için mecburiyetten duracaksınız iki üç saatte bir.
Hı hı.
Bir mola alsınlar, bir arabanın etrafında dönsünler, bir yüzlerini yıkasınlar, kendilerine gelsinler. Gene varacakları yere inanın öyle bir saat falan fark etmiyor. on on beş dakika farkla varacaklar. Artık yollarımız çok güzel çünkü.
Evet, gerçekten o noktada da e, ciddi anlamda bir yapılanmamız oldu. Çok ciddi düzenlemeler yapıldı. E, aynı zamanda iki şoförle yola çıkmak, özel sürücüler için söylüyorum bunu. Ayrıca bir tedbir olmaz mı?
Tabii, çok önemli bir tedbir. Hatta biz diyoruz ki yolcunun, sürücünün yanındaki yolcunun görevleri olmalı. Hiç sürücüye bakmadan onunla sürekli konuşmalı, sakin bir müzik dinliyorsa onu arada bir değiştirmeli.
Hı hı.
Çok yüksek müzik dinliyorsa bu fark etmeden hızı arttıran bir sebeptir.
Hı hı.
Müziği değiştirmeli. Arada bir, eee, haber televizyon kanalları açabilir, sohbet edebilir ve sürücünün yorgunluğunu yanındaki kişi fark etmeli.
Hı hı.
Yani sürücünün yanındaki kişi uyumamalı aslında.
Kesinlikle e, aynı zamanda bir co-pilotluk yapmış oluyor böylece.
Evet, çok önemli.
Bununla beraber alınan bazı içecekler var ki zaten o yasak olan maddeyi <laughs> söylemiyorum, alkolü söylemiyorum ama işte kafein yüklü bazı şeyler e, alınabiliyor. Enerji içecekler alınabiliyor. Bunların riskleri var mı? Örnekleriniz var mı?
Ener enerji içecekleri konusunda çok fazla fikrim yok. Yani şeker yoğunluğu olduğu için, eee, beyin çalıştırıyor.
Hı hı.
Fakat biz kafein ve çayın bir riski olduğunu bilmiyoruz. Yani kafein ve çay vücuda, eee, en azından uyku hâlinizdeyseniz geçirebilir ama bir kişinin köyü neredeyse yedi saat, altı saat, beş saat durmadan gitmesine karşıyız biz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden diyoruz ki bol bol su için, çay için, kahve için, eee, başka ç bitki çayları için ama bol sıvı tüketin ki mecbur kalın ihtiyaç molası vermeye diyoruz.
Onun altını çizecektim şimdi. Çok doğru. Dinlenme tesislerine mutlaka uğramak gerekecek o zaman.
Mecbur kalın diyoruz. Yoksa durmak istemiyorlar.
Yani hiç olmazsa varacakları yere sağ salim varmaları noktası da önemli. Peki e, küçük çocuklarımız varsa araç içerisinde nasıl bir pozisyonda yolculuk etmeli?
Ziya Bey, bu konuya kimse değinmiyor. Çok teşekkür ederim değindiğiniz için. Küçük çocuklarımız varsa daha dün bir video düştü önümüze.
Yani
Eee, takla atan bir araçta anne babada emniyet kemeri var. Çocuk camdan çıkıyor. Böyle maalesef ölümlü yaralanmalı sonuçlar da alıyoruz. Bunlar bizim ülkemizin geleceği. Çocuklarımıza çok önem vermemiz gerekiyor. Özellikle ben ön koltukta oturan annelerin, babaların çocukları kucakta taşımasına çok karşı çıkıyorum. Herkes çoluğunu çocuğunu seviyor ama bunların can güvenliği çok önemli.
mutlaka.
Çocuklar küçükse, eee, iki üç yaşına kadar bebek koltuğunda oturması gerekiyor.
Hı hı.
üç dört yaşından sonra sıkıldı diyor, koltukta oturmak istemiyor diyor ama altı yaşına kadar çocukların bebek koltuğunda arkada sabit oturması gerekiyor. Çocuk altı yaşından sonra serpildiyse onun altına minder koymak gerekiyor. Özel minderler var. Minder yoksa evden minder ayarlayabilirler. Çünkü o emniyet kemerlerinin çocuklarımızın bizim boynunu kesmemesi gerekiyor.
Boyun. Tabii ki.
Çocukların rahat oturabilmesi için altlarına minder yapmak gerekiyor. Yani boyu bir kırka gelene kadar, ııı, ve belli bir yaşa gelene kadar bizim bu çocukların güvenliğinden sorumlu olmamız gerekiyor ve arkada oturan sadece çocuklar değil, tüm vatandaşların emniyet kemerini takması gerekiyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Önde ne olur artık sizin sayenizde de uyarmış olalım. Kimse kucağında çocuk taşımasın.
Kesinlikle. Bir de e, ehliyet yaşı gelmeden daha küçük yaşlarda araç kullandırmasın. E, çünkü daha sonra o kullandırıp o özgüven yerleşince çocuğun içerisine Anahtarı kaçırıp Allah korusun can kayıplı kazalara vesile olabiliyorlar. O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor, sorumluluk sahibi olmak gerekiyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Ziya, Ziya Bey, bir not iletebilir miyim son dediğim?
Lütfen, lütfen, lütfen.
Artık sadece sürücüye değil araç sahibine de cezalar geleceği için o çocuğun mesul olduğu ebeveynler de cezaya maruz kalabilirler artık.
İşte bu önemli bir maddeydi. İnşallah en kısa zamanda bunların uygulandığını görürüz. Bir daha da böyle kazalara aktarmak durumunda kalmayız. Türkan Hanım, katılımınız ve katkılarınız için çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle iyi bayramlar dileyelim şimdiden.
İyi bayramlar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyiciler.